Buraya sigortaya bakmaya gelmişti. Kablolar açıktı ve elektrik çarptı. Bir sopa buldum ve onu kurtardım. Yoksa baygın, gözlerini açmıyor. Raghu, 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 ayağa kalk. Doktoru mu arıyorsun?
Doktor, doktor hemen buraya gelin. Hadi 5 dakika içinde burada olmalısın, tamam mı?
Raghu, Raghu,
Raghu! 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 Raghu gözlerini aç.
Raghu!
Raghu! Raghu! Ne oldu? Ne oldu? Doktoru arayın hemen.
Mayı onu aradım. Yolda hemen geliyor.
Mayı, merak etme.
Ona ne oldu?
O iyi olacak. Elektrik çarptı ve yakında iyileşecek.
Elektrik mi?
Evet Mayı, yengem haklı. İlk elektrik çarptığında yengem yanındaymış. Hemen sopayla onu uzaklaştırmış ama endişelenme. Doktor gelip iğne yapacak ve iyileşecek. Merak etme, tamam mı? O iyi olacak.
Raghu!
Ama bu nasıl oldu anlamıyorum.
Mayı, Raghu'nun sigortayı tamir ettiğini gördüm. Ve elinde teller vardı ve bir yerden elektrik geldi. Sonra birden elektrik çarptı.
Nasıl olur da elektrik çarpar? Ben buraya geldiğimde sadece biraz kablo falan vardı. Elektrik çarpar.
Burada ne yapıyordun? Madem buradaydın, neden kimseyi uyarmadın?
Evet, bugün oğlumu kurtardı ama ya gerçeğim ortaya çıkarsa? Bunu daha sonra evde tartışırsınız. Önce onu eve götürün, hadi kalkın. Herkes işine hadi. Hadi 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 gidin. Bitirdin mi? Ha? Raghu, çocuğum. Hey doktor! Neden hala kalkmadı? Ha?
Mayı büyük bir olay atlattı. Ama korkma, yakında iyileşecek. Kendini toparlaması biraz zaman alabilir. İlaç yazacağım, onları almanız gerekiyor.
Evet evet. Ver, ben alırım.
Şimdi gitmem gerekiyor ama ihtiyaç olursa buraya gelin.
Evet. Ha, beni ara derken ne demek istiyorsun? İhtiyaç olacak mı? Kafam karıştırma lütfen.
Dikkat et Raghu. Nasıl hissediyorsun?
Doktor ne dedi?
Biraz dinlendikten sonra iyileşecekmişsin Raghu. Lütfen endişelenme. Ama ben senin için çok endişelendim. Neyse ki şimdi iyisin.
Elektrik çarpacağını düşünemedim.
Tamam. Şimdi dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa da söyle, tamam mı? Bekle. Bu saat bozuk. Ben yaptırayım. Babamın hayatını kurtardın. Çok teşekkür ederim. Sonunda seçildim Raghu. Fikrin işe yaradı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Raghu. Gidip sınavıma girebildiysem eğer, bu sadece senin sayende.
Teşekkür ederim. Kalpten.
Geri döneceğim.
Biliyordum. Söyler misin? Neden diğer şeyleri bir kenara bırakıp elektrikle oynamaya gittin? Sorun yok, sorun yok. Bu senin dileğindi. Her şeyi kendin için yaptın. Oraya gittin. Elektrik çarptı, sonra yengem seni kurtardı ve aklın başına gelip ona tekrar aşık oldun. Evet, evet.
Lütfen saçmalama, tamam mı? Dinleniyorum şu an.
Hey, sakin ol ve lütfen beni dinle. Bak, ben senin çocukluk arkadaşınım. O Maya'yı. Onu sevmiyorsun. Seni çok iyi tanıyorum. Bak, bir kere de beni dinle, tamam mı? Diğer tarafta da yengem, sen ve o, o ve sen. Bu bağ çok kuvvetli bir bağ. Böylesine bir bağ kopar mı? Söylesene bana.
Niye aklımı karıştırıyorsun sen? Git hadi. İşin yok mu senin?
Hey, hey, hayır, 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 hayır.
Kaybol hadi.
Son olarak bekle. Bak, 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 bak. İster inan, ister inanma ama Raghu isimli uçurtma Dhanak adlı ağaçta asılı duruyor. Kesilmesine izin verme. Onu seviyorsun. Kendine iyi bak. Döneceğim.
Git. Az önce aslan ne dedi? Danağı asla kalbimden çıkaramayacak mıyım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.